Merhaba, The Deep Dive'a hoş geldiniz. Bugün önümüzdeki kaynaklar kışınız için oldukça iddialı bir senaryo çiziyor.
Evet, oldukça iddialı.
Meteorologlar 2025 Kasım sonu için tarihi, benzersiz ve hatta unutulmaz bir Aralık ayının habercisi gibi çok güçlü ifadeler kullanıyorlar. Yani bu derin dalıştaki görevimiz bu iddiaların altı dolu mu, değil mi? Ve sizin için kapıda gerçekten ne var bunu anlamak olacak.
Şimdi her şeyden önce şunu bir netleştirelim. Bu polar vortex dediğimiz şey hani kapınızın önündeki bir kar fırtınası falan değil.
Evet, bu çok karıştırılıyor.
Kesinlikle. Aslında stratosferde, yani yerden yaklaşık 50 kilometre yukarıda dönen devasa bir alçak basınç alanı.
50 kilometre yani çok yüksekte.
Çok yüksekte. Görevi de kutuptaki o dondurucu havayı adeta bir rüzgar duvarı gibi orada hapsetmek.
Yani paradoks şu ki güçlü bir vortex sizin için aslında daha ılıman bir kış demek.
Tam olarak bu.
Peki o zaman bu unutulmaz kış senaryosu nereden geliyor? Vortex güçlüyse hava ılıman oluyorsa demek ki bir zayıflama bekleniyor.
Aynen öyle. Beklenen olayın adı ani stratosferik ısınma, yani SSW. Bu, atmosferin o üst katmanındaki sıcaklığın birkaç gün içinde aniden 50 dereceden fazla artması demek.
50 derece mi? İnanılmaz bir rakam.
Evet, muazzam bir artış. Ve bu ani sıcaklık vortex'in adeta frenine basıyor, onu yavaşlatıyor, hatta parçalara ayırabiliyor. İşte o zaman o hapsedilmiş dondurucu hava güneye, yani size doğru hücum ediyor.
Bir dakika, kaynaklarımız bunun sadece büyük bir olay olduğunu değil, aynı zamanda uydu çağında yani 1979'dan beri Kasım ayında hiç görülmemiş bir şey olduğunu söylüyor. Bu doğru mu? Yani neden daha önce hiç yaşanmadı?
Evet, bu olayı benzersiz kılan da tam olarak bu. Sebebi ise üç büyük küresel iklim etkeninin nadiren görülen bir şekilde aynı hizada olması.
Üç etken birden mi?
Evet, birincisi Pasifik'i soğutan zayıf bir La Niña, İkincisi QBO dediğimiz o tropik rüzgarların vortex zayıflatan doğu fazında olması ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, Barents Karadeniz'indeki deniz buzunun istisnai derecede düşük olması.
Hı hı.
Ki bu da atmosfere devasa bir enerji dalgası gönderiyor.
Yani bu üçlü, dünyanın farklı yerlerinden aynı anda vortex'e darbe vuran bir mükemmel fırtına gibi.
Çok güzel bir benzetme, tam olarak öyle.
Peki, bu darbelerin somut sonucu ne olacak? Modeller ne gösteriyor?
Modeller Alaska üzerinde dev bir yüksek basınç alanının oluşacağını gösteriyor.
Ve bunun polar vorteksi Kuzey Kutbu'ndaki evinden fiziksel olarak iteleyip ay sonuna doğru doğrudan İskandinavya'nın üzerine yerleştireceğini tahmin ediyorlar.
Vortex'in İskandinavya'ya kayması kulağa dramatik geliyor. Bu yer değiştirmenin domino etkisi ne olacak? Yani siz Kuzey Amerika'da oturuyorken binlerce kilometre ötedeki bu olay sizin pencerenizden baktığınızda neyi değiştirecek?
Kuzey Amerika için tablo oldukça net. Atmosfer adeta hileli bir deste gibi.
Hileli deste, sevdim bu tabiri.
Evet, çünkü tüm etkenler aynı şeyi söylüyor. NOAA'nın tahminlerine göre 29 Kasım'dan 12 Aralık'a kadar ABD'nin kuzeyinde, özellikle kuzey ovaları ve büyük göllerde sıcaklıklar normallerin ciddi şekilde altına inecek. SSW, La Niña ve hatta MJO gibi tüm ana faktörler soğuk ve karlı bir düzeni işaret ediyor.
Yani beyaz bir Noel ihtimali ciddi anlamda artıyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle diyebiliriz.
Peki ya Avrupa? Vortex neredeyse kapı komşuları olacak. Onlar için durum daha da mı kötü?
İşte işin en ilginçleştiği yer burası. Avrupa için durum daha az net ve burada İskandinav yer değiştirme paradoksu dediğimiz şey devreye giriyor.
Paradoks mu?
Evet, çünkü normalde Avrupa'ya o dondurucu soğuğun çökmesi için İskandinavya üzerinde yüksek basınç olması gerekir.
Hı hı.
Ama tahminler tam tersini gösteriyor. Oraya vortex'in kendisi, yani bir alçak basınç merkezi oturacak.
Dur bakayım, anladım mı? Yani Vortex'in alçak basınç merkezi bir nevi dev bir vantilatör gibi çalışıp Atlantik'ten daha ılıman havayı Avrupa'nın üzerine mi çekiyor?
Tam olarak bu. Çok güzel özetledin.
Soğuk hava da bu yüzden kıtaya inemiyor mu?
Aynen öyle. Vortex'in bu konumu başlangıçta Avrupa'nın büyük kısmını o dondurucu Sibirya soğuklarından koruyabilir. Bu yüzden oradaki tahminler daha karmaşık.
Peki buna benzer bir şey daha önce yaşanmış mı? Karşılaştırabileceğimiz bir örnek var mı?
Var. Tarihsel olarak en yakın örnek Kasım 2009'daki küçük bir SSW olayı. Bakın o bile, yani küçük bir olay bile hem Kuzey Amerika'da hem de Avrupa'da rekor kar yağışları ve etkileyici derecede soğuk bir aralık getirmişti.
Anlıyorum.
2025 tahmini ise çok daha büyük bir olaya ve arkasındaki iklim etkenlerinin çok daha güçlü olduğuna işaret ediyor.
Beni en çok düşündüren son bir nokta var. Normalde kışın sonlarında, mesela Şubat'ta yaşanan bir SSW, tamam kış bitiyor sinyalidir, değil mi?
Evet, genellikle öyledir.
Ama bu kadar erken olması, yani daha Kasım'da yaşanması sanki tüm oyunun kurallarını yeniden yazıyor.
Size üzerinde düşüneceğiniz son bir fikir bırakalım o zaman. Bu olay sadece soğuk bir Aralık ayının başlangıcı mı, yoksa sizin için 2025-2026 kışının tamamının karakterini belirleyecek ve sürekli dalgalı bir hava düzenini kilitleyecek bir başlangıç mı? Asıl soru bu.